Karapürçek Halk Eğitim Merkezimiz ise bin dokuz yüz doksan bir yılında Belediye Hizmet Binası'nda faaliyetlerine başlamıştır. iki bin on yılından itibaren ise Kaymakamlık Binası İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü katında hizmet vermektedir. Halen bir müdür, bir müdür yardımcısı, dört kadrolu öğretmen, on sekiz usta öğretici devam etmektedir. Kurs merkezlerimiz iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında yirmi üçü genel, otuz altısı mesleki ve teknik olmak üzere elli dokuz kurs açılmış olup iki yüz on bir erkek, altı yüz altmış beş kadın toplamda sekiz yüz yetmiş altı kursiyere eğitim verilmiştir. Genel kurslar sağlık alanında dokuz kurs yüz doksan öğrenci, kişisel gelişim alanında altı kurs yüz dört öğrenci, spor alanında sekiz kurs yüz altı öğrencinin katılımı sağlanmıştır. Mesleki ve teknik alanında ise el sanatlarında sekiz kurs yüz dört öğrenci, giyim üretim teknolojilerinde yirmi dört kurs üç yüz on altı öğrenci, tarım alanında iki kurs otuz öğrenci, kuaförlükte bir kurs on üç öğrenci, sağlıkta bir kurs on üç öğrenci eğitim verilmiştir.